Etmiyor.
Hocam doksan dakika boyunca daha üstündünüz Fenerbahçe'den. Son dakikada gelen gol hakkında.
Hayır, öyle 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 söyleyemem. Yanlış olur. Bir bölge bölge bir oldu. Yani bitirmedik maçı iki bir e, varken bitirebilirdik. Yani üç bir yapabilirdik. Karşımızda sonuçta Fenerbahçe vardı. Bitirmeyince de e, onlar bizi bitirdi.
Tribünlerin tepkisi vardı çok yönetime istifa şeklinde. Bu sizi etkiledi mi?
İnanın, inanın duyamadım çünkü maçın içinde e, yani full konsantre ederken kimin neyi bağırdığını duyamadım yani.
Hakeme zaman zaman itirazlarınız oldu kenarda hocam.
Hocam iki ikiden sonra
Ya oluyor bu hakemde itiraz oluyor yani işte böyle.
Hocam iki ikiden sonra çok fazla geriye yaslandığını düşünüyor musunuz takımın?
Yani çok böyle görmedim yani üst üste bir, bir beş tane korneri ya bir free kick'ini görmedim. Çok biraz belki olabilir ama fazla değil.
Volkan'ın bir pozisyonu vardı. Evet.
Ya ne diyeyim size yani siz görmüşsünüz.
Volkan'ın Volkan'ın pozisyonu, siz ne düşünüyorsunuz o pozisyonla ilgili?
Yani var mı kırmızı kart mı? Ya ben işte bilmiyorum, düşündüğünüz buydu.
Penaltı pozisyonu Babel'in.
Bana sorsan her şey ters yani bu hocayım ben öyle değil ya, kolay değil ya. Bizim gördüğün onların gördüğünü aynı olmuyor ya. Belki de vardı belki de değildi ya.
Peki bu mağlubiyet takımın hedefleri yönünde bir olumsuz etkiler mi?
Beyler otuz maç kaldı Allah aşkına.
Hakem taraflı mıydı size göre maçta?
E sen ne, ne, bilerek mi soruyorsun da evet mi diyeyim sana anlamadım yani.
Çünkü itirazlarınız oldu çünkü kenarda.
Ya itiraz oluyor doksan dakika adam yanında bağırıyoruz birbirimize ne olur ya. Ya ben de bunu mu çıkartmaya çalışıyorsun anlamadım ya. Yoktu yani iyi yönetti, iyi mi kötü herkes gördü yani ben yani anormal bir maç değildi yani. Ne diyeyim size?
Hocam mağlubiyet son olarak neye bağlıyorsunuz?
Fenerbahçe.
Sağ olun hocam.